Merhaba komiserim.
Merhaba. Selam Derya'cığım. Al.
Bakın amirim. Yine ya Derya'cığım, neden şöyle kalabalık bir düğün yerine hani şöyle Kalamış evlendirme dairesinde şöyle daha sakin, daha ekonomik bir düğün yapmıyoruz diye bunu söylemeye geldiyseniz boşuna yorulmayın. Gördüğünüz gibi işin başımdan aşkın, hatta tavandan bile daha aşkın.
Ya tabii tabii. Kolay gelsin o zaman. Çalış çalış. Ha, mesela en azından düğün salonunu ufak tutsak, orkestra yerine de abi kaset çalsak mesela ya.
Peki nikah ya da düğün olmayacak desem nasıl olur acaba?
Nasıl ya?
Hem bakın biriktirdiğiniz bütün paralar cebinizde kalmış olur böylece.
Derya'cığım ne diyorsun sen ya?
Ya da tam benim istediğim gibi şöyle pahalı, harika bir düğün yaparız.
Hah, ben de onu istiyorum işte, tamam.
Ben de tam istediğim gibi bir gelin olurum şöyle bembeyaz, harika bir gelinlik içinde.
Olursun, tabii ki giyersin Derya'cığım ya.
Hay Allah. Ama sen ne yazık ki bu düğünü göremeyeceksin.
Nasıl yani?
Çünkü evleneceğim adam eski nişanlımı düğünde görmek istemez de ondan.
Ne eski nişanlısı ya, ne saçmalıyorsun sen Derya'cığım?
Saçmalarım Cemciğim. Hani istediğim sadece güzel bir gelin olabilmek.
Ha. Derya'cığım. Sana söz veriyorum aşkım. O gün dünyanın en güzel gelini olacaksın. Ve o günden sonra seni o kadar mutlu edeceğim, o kadar mutlu edeceğim ki her günümüz bir düğün gibi olacak. Ve sen her gün bir gelin kadar güzel olacaksın.
Biliyorum.
Bu nedenle Derya'cığım bizim bu ipuçlarını bir an önce bir araya getirip dosyayı şefe sunmamız lazım.
Baş üstüne komiserim.
Affedersiniz amirim. İşiniz bittiyse başkomiserim Kaya Çimento'nun nakliyat dosyalarını görmek istiyor da.
Aa, tabii buradaydı.
Bir saniye, bir saniye ben elimi alayım dosyanın içinden. Doğru ya, şimdi şef dosyayı açıyor böyle. Cem'in elini görünce ya Allah Allah bu Cem'in eli dosyanın içinde ne arıyor diye sormaz mı hiç yani, şaşırır yani.
Cem?
Oo Memoli abicim, bakıyorum hala kurtulamamışsın bu turistik polisten. Eğer abicim çok rahatsız ediyorsa çayına iki tane uyku hapı atayım, akşama kadar uyusun. Siz de ne bileyim çatışmanızı yapın, operasyonunuza gidin. Takılın işte Cem abimden, saygılar.
Kız Türkçe biliyor Avni'cim.
Türkçe biliyor mu abicim? Yapma ya.
Saygılar. Efendim ben size şuradan halis mulis bir Türk çayı takdim edeyim. Bunu Mavi Ege'mizin iki kıyısındaki dünyanın en masmavi iki ülkesinin halklarının dostluğu adına kabul edin lütfen.
Sen çok hızlı konuşuyorsun, ben anlamıyorum.
Ne diyor bu abicim ya, hızlı konuşuyorsun falan. Bak daha ilk günden bozmayalım yani.
Hadi abicim hadi, daha sırada bekleyenler var. Hadi tıkamayalım.
Efendim yine de barıştan ümidimizi kesmemek lazım. Yani suyun ne tarafında olursak olalım sonuç olarak hepimiz aynıyız değil mi? Afiyet olsun. Pardon.
Sen sadece bunu mu yiyorsun? Başka bir şey yemiyor musun?
Dün gece biraz fazla kan kaybettim de herhalde. Onun için iştahım yok.
Ben anlamadım.
Ya biraz serum yiyince insanın iştahı kapanıyor herhalde diyorum.
Ben yine anlamadım.
Beraber birkaç operasyona gidelim, o zaman anlarsın.
Ben seni korurum, merak etme.
Ne dedin sen?
Efendim?
Boş ver. Üf.
Ver bana. İşte oldu.
Sağ ol. Sen onu bana ver. Ver ver. Hı. Türk usulü. <laughs> Bir şey değil.
Sen de sağ ol. Memoli ne demek?
Memoli, Mehmet Ali'nin kısaltılmışı. Yani aslında benim adım Mehmet Ali.
Niye sana Memoli diyorlar zaman?
Ne bileyim öyle hoşlarına gidiyor herhalde. Aslında ben bile bazen adımın Mehmet Ali olduğunu unutuyorum. Kendimi Memoli zannediyorum. Ha bu arada yalnızca iş arkadaşlarım bana Memoli diyebilirler ona göre.
Ben de senin iş arkadaşınım.
Ha doğru ya. O zaman sen de bana Memoli diyebilirsin. <laughs>
Memoli.
Efendim.
Su içer misin Memoli?
Zahmet olacak. Aman! Ebe Eleni, ebe Eleni. Ne dedim ben ya?
Ebe Eleni dedim. Ebe ne demek Memoli?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.